Herkese merhaba, Ali Emre ben. Bu videoda sizlere her girişimcinin okuması gerektiğini düşündüğüm yedi tane kitaptan bahsedeceğim. Bu kitapları açıklamalar kısmına yazacağım. Ama kitaplar hakkındaki küçük yorumlarımı da izlerseniz sevinirim. iki x hızını alıp izleyebilirsiniz mesela. Ayrıca kitapları hangi sırayla oku-, okumanız gerektiğini bile sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu sayede hangisini hangi sırayla okusam diye düşünmenize gerek kalmayacak. Şimdi kitaplara geçelim. Evet, ilk kitabımız Procrastination. Ee, Procrastination aslında İngilizce'de ertelemenin okunuşu. Yani bir şeyleri ertelemek, savsaklamakla ilgili bir kitap. Ayrıca zaten şu alt başlığı okusanız bile almaya ikna ediyor kitap. Siz şöyle yazıyor. Başlanıp bitirilmesi gereken işleri inatla erteleme, savsaklama ve oturup çalışmak yerine ıvır zıvır şeylerle oyalanma alışkanlığıyla mücadele kılavuzu. Zaten ince bir kitap. Yazar da kendisi söylüyor, bu kitabı erteleyen, bir şeyleri erteleyen kişiler okuyacağı için kısa tutmuş kitabı. Ayrıca şöyle bir şey var. Mesela kitaplar ve ödediğiniz para ve aldığınız değer arasında inanılmaz bir fark var. Ben bu yüzden kitapları çok seviyorum. Mesela bu adam işte erteleme ile ilgili yazar yanlış hatırlamıyorsam yirmi yılını harcamış. Araştırmaya, öğrenmeye, bir şeyler denemeye ve mesela ben bu adamın yirmi yıllık araştırmasını hap bilgiler sayesinde on lira, yirmi liraya, otuz liraya alabiliyorum. Yani gerçekten çok inanılmaz bir şey. Sadece bunu bilmek bile bana da, beni daha çok heyecanlandırıyor ve daha çok kitap okumaya itiyor. Şimdi ikinci kitabımıza devam edelim. Evet, ikinci kitabımız Cal Newport'un Pür Dikkat kitabı. Şimdi önce ilk kitapla, birinci kitapla erteleme işini hallettik. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Bu kitap baya böyle aksiyon alınabilir tarzda bir kitap. Benim bu tür kitaplar çok hoşuma gidiyor. Çünkü mesela bilgi içerikli kitaplarda evet hani bir farkındalık oluşturuyor, bir şeyler biliyorsunuz o konu hakkında ama böyle ama sonrasında mesela düşünüyorsunuz ya ben bu bilgiyle ne yapacağım, neler yapabilirim? Ama bu kitap sayesinde aksiyon adımları olduğu için bilgiyi öğreniyorsunuz ve verilen size ödev var, ödevi yapıyorsunuz, aksiyon alıyorsunuz problemi çözmek için. İkinci kitabımız dediğim gibi Cal Newport'un Pür Dikkat kitabı. Eğer zaten İngilizce videolar izliyorsanız mutlaka karşılaşmışsınızdır. İngilizcesi Deep Work diye geçiyor. Ben de aslında ilk başta derin çalışma diye aratıyordum hep. Direkt Türkçe'ye çevirmiş olabilirler diye Pür Dikkatmiş meğersem. Kitap inanılmaz bir kitap. Kesinlikle ama kesinlikle okumalısınız. Zaten kitapta da yazıyor, yirmi birinci yüzyılın süperstarı olmak için pür dikkat çalışma becerisine odak sahip olmanız gerekiyor. Zaten bu kitap da aslında odaklanmayla ilgili bir kitap. Dediğim gibi mutlaka alın ve okuyun.
Evet, üçüncü kitabımız James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabı. Benim takip ettiğim mentörlerimden birinden bir sözü vardı. Kim olduğunu tam hatırlamıyorum. Şöyle diyordu. İnsanların aslında işle, iş hayatlarıyla ilgili problemleri yoktur. İnsanların iş hayatlarını etkileyen kendi kişisel hayatlarıyla ilgili problemleri vardır. Ve aslında düşündüğümüzde hayatımızda belirli rutinlerden ve alışkanlıklardan oluşuyor. İyi veya kötü alışkanlıklar ve bu alışkanlıkları değiştirmek de bizim elimizde. Bununla ilgili de kesinlikle James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabını okumanızı öneriyorum. Dediğim gibi bu kitapta gerçekten aksiyon alınabilir bir kitap. Ve bu arada alışkanlıklarla ilgili bir diğer kitap önerim de Alışkanlıkların Gücü kitabı. Bu birazcık daha kalın bir kitap ve hani birazcık daha bilgi içerikli. Şunu ilk okusanız çok daha iyi olur. Daha çok aksiyon alınabilir tarzdan bilgiler içeriyor. Hani bilgi öğrendiniz, aksiyon alabilirsiniz. Dediğim gibi bu iki kitabı da alışkanlıklarınızı değiştirmek için mutlaka okumanız gerektiğini düşünüyorum. Evet, üç tane kitabımız kaldı. Bunları aslında pek de bir sıraya koyamadım. Öyle siz hani şu en azından şu ikisini, şu Prokrastination'da Pür Dikkat'i okuduktan sonra sonrasında Atomik Alışkanlıkları okuyabilirsiniz. Dediğim gibi Alışkanlıkların Gücü birazcık daha kalın bir kitap ve okuması zaman alan bir kitap. Onu belki sonraya da erteleyebilirsiniz. Bu üç kitabı da pek bir sıraya koymadım. Hani kafanıza göre okuyabilirsiniz. Şimdi öncelikle Sınırsız'la başlayalım. Evet, Sınırsız aslında benim çok severek takip ettiğim Jim Kwik'in bir kitabı. Zaten öncesinde İngilizcesini okuyordum ve hemen Türkçe'ye çevrildiğini gördüğümde ilk Türk ilk Türkçe baskısından iki gün sonra kitabı hemen sipariş ettim. Ee, kitapta aslında bir zihninizi nasıl geliştirebilirsiniz, bir şeyleri daha hızlı nasıl öğrenebilirsiniz, bundan bahsediyor. Aslında düşündüğünüzde bence bir insanın sahip olduğu iki şey var. Birincisi zaman, sahip olduğu en değerli iki şey var. Birincisi zaman ve ikincisi de sahip olduğu deneyim ve bilgi. Yani başka aklıma gelmiyor. Ve zaten kitapta da yazıyor, çok sevdiğim bir alıntı. Bilgi güçse öğrenmek süper bir güç. Bu kitapta sizlere bir şeyleri nasıl daha hızlı öğrenebilirsiniz, zihin yapınızı, mindsetinizi nasıl değiştirebilirsiniz, bu konuda size yardımcı olacağını düşünüyorum. Evet, bir sonraki kitabımız Niçin Uyuruz kitabı. Bu kitap da birazcık kalın bir kitap ama uyku konusu gerçekten çok çok önemli. Mesela eskiden ben şöyle düşünüyordum. İşte atıyorum sekiz saat uyuyacaksam, yani ne demek oluyor? sekiz saat uyumak her gün hayatının üçte birinin uykuya gitmesi demek, değil mi?
Düş, işte hani çok fazla bir süre gibi geliyordu ve ben de hani işte altı saat uyuyayım, beş saat uyuyayım diye düşünüyordum. Fakat yaptığım bir hata vardı. Uyanık kaldığım sürede, yani atıyorum sekiz saat yerine altı saat uyuduğumda iki saat o kazandığımda aslında gün içinde zaten boş şeylerle de uğraştığım için daha az uyumak yerine aslında o zamanı yine uyumak yerine geçirmek ve o harcadığım boş zamanı zaten gün içinde uyku, uykuya harcam, çalışmaya harcamak çok daha mantıklı geldi. Ve son kitabımız, son kitabımız Robert Greene'in Ustalık kitabı. Bu kitapta benim en çok sevdiğim şeylerden biri. Zaten birçok kişiden de önerdiğin, önerildiğini duyabilirsiniz. Tarihteki kişiler üzerinden aslında anlattığı şeyleri anlatıyor. Çok daha güzel bir şey oluyor. Zaten arkasında da yazıyor. Gücün en üstün biçimi ustalıktır. Yaşamını güç yasalarını inceleyerek geçiren Robert Greene şimdi tarihin en kudretli insanların güç sahibi olmak için geçtiği yolların sırlarını sizlerle paylaşıyor falan yazıyor. Dediğim gibi bu kitabı da okuyabilirsiniz. Evet, bu videoda bahsedeceğim kitaplar bu kadardı. Eğer sizin de eklemek istediğiniz kitaplar, önermek istediğiniz kitaplar varsa duymayı isterim ben de, yorumlara yazabilirsiniz. Bunlar böyle benim aklıma gelen, kendimce bir sıralama yaptığım kitap sırasıydı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.